Değerli kardeşlerim, Müslümanlarda bulunması gereken güzel huylar vardır, ahlaklar vardır. Bir de bulunmaması gereken ahlaklar vardır. Bunlar da mesela münafıkların özelliği. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dört huyu vardır ki kimde bulunursa o kişi tam münafık olur. Yani münafıklığın özelliği o kişide bulunur. Eğer o huylardan biri onda bulunursa bırakıncaya kadar, o huyu bırakıncaya kadar, terk edinceye kadar münafıklıktan bir sıfat bulunmuş olur buyuruyor. Onların ilki ize tumine khane. Kendisine bir şey emanet edildiğinde hiyanet eder. Emanete hiyanet etmek yalnız bir mal değil, bu bir makam olabilir. Efendim bir görev olabilir. Eşin sana emanettir, çocukların sana emanettir, okulun sana emanettir, iş yerin sana emanettir. Efendim bir yerde iki kişi konuştunuz, o konuştuğunuz zaman o sözün yayılmasını istemiyorsa o söz emanettir. Yani emanete hiyanet etmek. Birincisi bu. İkincisi وَاِذَا حَدَّثَ كَذَبَ. Konuştuğunda yalan söyler. Müslümanlar konuşunca doğru konuşurlar. Münafıklarsa konuşunca yalan söylerler, yalan konuşurlar. Üçüncüsü ise وَاِذَا عَاهَدَ غَدَرَ. Söz verince sözünden cayar. Bir Müslüman ne olursa olsun söz vermeyecek ama söz verirse sözünde duracak. Yani böyle hep tavsiye ediyorlar ya. Söz verdiğimiz zaman sözümüzde durmamız lazım. Sözümüz senettir. Yani ya söz verme ya da verecek olursan sözünde duracaksın. Son olarak da وَاِذَا خَاصَمَ فَجَرَ. Düşmanlıkta haddi aşar. Yani e, haksızlık yapar karşıdaki kimseye. E, efendim konuşarak karşıdaki kimse belki konuşmayı tam iyi bilemediğinden dolayı e, aşırıya gider, haddi aşar. Bu da bir Müslümanın uzak durması gereken şeylerden biridir değerli kardeşlerim. Rabbim bütün münafıklığın vasıflarından, özelliklerinden, sıfatlarından cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.